Benim elektrikte sorun var. Voltaj yetmezliğinde 4 senedir dilekçe yazıyorum. Gidiyorum müdürün yanına, şikayette bulunuyorum. Hizmet yok. Annem KOAH hastası. Cihazı çalışmıyor. Nefesi kesiliyor. Ceyran voltaj yetmezliğinden dolayı cihaz çalışmıyor. Annem nefes alamıyor. Davacıyım. Mahkemeye de vereceğim bunu. Ödemeye geldiği zaman hemen gelip bir de hastanın üstünde elektrik kesiyorlar. Özellikle dün oldu bu. İnsanları çileden çıkartıyorlar. Hak yemekten başka bir şey değil. Bir sürü cihazlarım bugüne kadar yandı, bozuldu. Şu an televizyonum tamirci, fırınlarım tamircide. Bunların dekontunu da alacağım, mahkemeye başvuru edeceğim, şikayette bulunacağım. SEDAŞ'ta, SEPAŞ'ta da davacı olacağım. Annem gidip görebilirsiniz. Kendisi de geldiler, gördüler ama voltajını da ölçtüler, hizmet yapmıyorlar. Bundan dolayı davacıyım, şikayette bulunacağım. Evet, burada yetkililerde de rica ediyorum. Bir el atmasını istiyorum. Genellikle geçen gün gittim belediye, belediye başkanı yoktu. Müdürün yanına çıktım, müdür SEDAŞ'ı da aradı. Yine de sorun çözülmedi. O konuda rica ediyorum, bir anda bu hastaya bir el atın. Hastam nefessiz kalıyor, siz nefesinizi kesiyorsunuz. Sebebi olan yetkililerdir. Öbür dünyada onlardan soracağım bu şey.